Rakibimizi bulalım. Oyun başladı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadan muhafızlar. Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Güçlü madenci sekecek. Aa, sekmedi, çok iyi. Eyvah. Soldan güzel hasar çıkardık. Şöyle bir varil. Çok güzel güçlü madenci. Bastım özelliği. Vur sağda. Oy. <laughs> Muhafızlar. <laughs> Rakibimizi tebrik edelim.
Tebrik edelim şöyle.
Kazandık.